Zombie Apocalypse.
Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere GTA 5'te gölgeler nasıl kapatılır onu göstereceğim arkadaşlar. Uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk önce bu bilgisayara giriyoruz. Belgelere giriyoruz. Rockstar Games'e giriyoruz. GTA 5 ve burada Settings menüsü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açalım bir. Bakın arkadaşlar, burada Shadow Quality 0 gösteriyor. Tabi ben bunu önceden yaptığım için bu sizde 1 gösterecektir arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şimdi birlikte aç. Not defteri arkadaşlar. Not defteriyle açıyorsunuz, yoksa değiştiremiyorsunuz. Şimdi bu sizde 1 gösteriyordur, değil mi? Böyle 1 gösteriyordur. Bunu siliyorsunuz arkadaşlar. 0 yapıyorsunuz. Şöyle çıkıyoruz. Kaydet diyoruz ve bitmiyor arkadaşlar işlem. Buradan yeniden birlikte aç ve Internet Explorer yapıyoruz ve burada hala 1 gözüküyorsa yeniden deneyin arkadaşlar. Yanlışlık yapmışsınızdır. 0 göstermesi lazım. 0 gösterdikten sonra arkadaşlar kapatın. Burayı direkt oyunu açın. Ben şimdi açamayacağım. Sistem o kadar güzel değil. Ekran kaydıyla beraber kasabilir arkadaşlar. İşte açın ama direkt online'a girmeyin arkadaşlar. Offline modda başlatın. Yoksa olmaz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.